Selamlar arkadaşlar, ben Berk.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mortis'i duvardan geçme bug'ını bulduk. Onu göstermeye çalıştık sizlerle. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bu video arkadaşlar 50 like bekliyorum. Brawl Stars videoları pek fazla izlenmiyor ama siz like atarsanız daha devamı da gelecek. Sanırım Türkiye'de ben yapıyorum arkadaşlar. Türkiye'de ilk. Ve Akif beni aradığı için arkadaşlar sesim biraz az gelmiş. İçin özür dilerim. Ve aşağıda Akif'le benim Instagram'larım var. Onları da takip etmeyi unutmayın. Şimdi sizlerle birlikte videoya uçalım. Ortaya gidiyoruz, tamam mı? Burada zaten bir sürü kutu var, onları alırız. Şimdi senden biraz ulti kasıyorum. Kanka bana vurma vurma Akif.
Sen daha vur.
Tamam. Canın da olsun. Geç kanka. Kanka niye bana vuruyorsun Akif? Tamam geç kanka.
Bir burayı bir şey yap bir istersen.
Şöyle bir deneyeyim de. Ha tamam.
He tamam şimdi aç.
Biraz daha canın da olsun. Canın da olmasını bekliyorum. Şöyle deniyorum. Denedim.
Olmadı.
Kanka vurma vurma. Sen bir bana güven. Duvarın içine geçeceksin zaten. Canın da olsun. Ben de şöyle ultiye attım. Al bak ben sana söyledim. Böyle oluyor. Kanka niye bana saldırıyor? Ha, tamam. Kanka niye bana vuruyor? Niye bana vuruyor? Biraz bekle. Bak kanka oluyor oluyor.
<laughs> Oluyor.
Tamam.
Gel bir dakika.
Sıra sen. Hadi kanka bana vurma vurma Akif. Akif.
Ya şey satacağım ya.
Kanka öleceğim mi? Hala ulti kasacağım <laughs> diyorsun ya. Kanka niye kırıyorsun?
Aa.
Kanka onu ayarlayamıyor mu la?
Ayarlayamadım.
Al öldüm Akif. Akif öldüm.
Yanlışlıkla öldürdüm.
Şarkı Akif kapa şarkıyı, telif yiyeceğim telif.
Ya.
Kanka gene yıktın duvarı biliyor musun? Ya telif yiyince ne oluyor biliyor musun? Para kazanmam gidiyor. Para kazanamıyorum. Rızkımı yiyor ya. Öleceğim kankam, öleceğim öleceğim.
Geç.
Ah. Hadi gel vs vs. Kanka alırsın. El Primo'sun. Kankam ölüyorum. Akif ölüyorum. Bir tane vursam ölüyor musun? <gasps> Aa, hayır hayır. Allah kahretmesin ya. Yaptım kanka, geçtim ya duvarın içinde.
Kanka bir kez geçtin ama bir saat uğraş. Hadi çabuk yap.
Sen atamıyorsun, sen atamadığından dolayı geçemiyorsun.
Sonra da VS atak.
Tam ortada. <laughs> 5 tane 2 almış. VS atak diyor. Bak kanka çok güzel oluyor ya. Bak kanka böyle yani. Bunlar hep durduk kanka team kanka takım takım. Takım bana vurma.
Kimseyi vurmak.
Yanıma gelme kanka. Yanıma gelme. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Kanka ne yapıyor?
<laughs> Ya belki.
<laughs> Ay.
Neyse atalım.
Ben de Leon yok ki. Dın dırın dırın dırırırır. Kanka arkadaşlar bir de kulübüm var, BerkAlp YouTube. Katılmak isteyenler gelebilirler. Gelen herkesi kıdemli üye yapıyorum bu arada. Kanka geldim kankam. Geldim kankam. Aha.
Hayır. Gidiyor.
Gidiyor gönlümün efendisi. Arkadaşlar bu arada Akif bayağıdır oynamıyor çünkü LGS'ye hazırlanıyordu. Kaç puan almıştın LGS'de?
430.
430 puanla kaç, hangi okula gidiyorsun şu an? Kanka kaçma.
Süleyman.
Kanka kaçma. Yazıklar olsun Akif, yazıklar olsun.
Hayır, hayır.
<laughs> Hayır. Yüzde kaça girmiştin peki?
3.
%3'e girmiş arkadaşlar. Çok zeki bir çocuktur değil mi Akif?
Aynen. Zeki kızlar.
Ah ben kazandım.
Kızlar ve
<laughs> Evet arkadaşlar, şöyle zeki ve güzel kızlar Akif'e Instagram'dan mesaj atabilirler. Bunlar mı kanka?
atsınlar.
<laughs> Birisiyle de video çektiğim zaman daha zevkli oluyor. Hani videodayım. Çok güzel, çok güzel bir gol attım ha.
Hayır.
Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok böyle videolar için kanalıma abone olup Akif'in Instagram'ını takip etmeyi unutmayın. Akif. Sadece Akif güzel kızların isteklerini kabul ediyor arkadaşlar bu arada. Görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.